Evet, işte hepsini yapıp bu şekilde hazırladım. Bu kadar çıktı. Bol bol bereketli maşallah. Selamünaleyküm, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir tarifle karşınızdayım. Asırlardır yapılan bu lezzeti, tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Güneydoğu Anadolu bölgesine ait Batman, Siirt, Mezopotamya, Sason illerine ait bu tarif, bu yemek ana yemek olarak tüketiliyor. Şamşamok yemeği, hemen bu tavuklu şamşamok yemeğine başlıyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Efsane bir lezzeti var. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Haydi başlıyorum. Bir tane tavuk göğsünü, birkaç tane tavuk butu, 6, 7, 8 tane de tavuk butu bir tencereye alıyorum. 2 tane kurutulmuş defne yaprağı içine ekliyorum. Üzeri su geçecek kadar su bıraktım ve haşlıyorum. Üzerindeki köpükleri kaşık kaşık alıp şöyle alıyorum, döküyorum. İyice haşlandıktan sonra altını kapatıp ocaktan alıyorum. Haşlanan tavukları bir tepsiye, böyle borcam tepsiye alıyorum. Hepsini haşladığım tavukları önce butlarını alıp atıyorum. Ondan sonra hem göğsü hem de butlarını böyle didikliyorum. Şöyle kemikten ayırıyorum. Kemiklerini atıyorum. Bu şekilde hepsini böyle hazırlayacağım. Önce şöyle derilerini alıp atıyorum. Bu şekilde hazırladığınız zaman gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz bütün tariflerimden haberdar olursunuz. Paylaştıklarımdan haberdar olursunuz. Bana da destek olmuş olursunuz. Bu şekilde hepsini hazırlayıp dideceğim. Daha sonra bu büyük parçaları da böyle küçük küçük parçalara ayıracağım.
Ocağa bir tencereye aldım. 1,5 yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. 1,5 su bardağı pirinci yıkayıp tereyağının üzerine ekliyorum. Bardağım 200 milim. Standart bardak. 3 su bardağı suyu üzerine ekliyorum. Aynı bardakta karıştırıp pirincimi pişiriyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte pişiriyorum. Pilavın piştiği ocaktan alıyorum. Bir tavaya bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. 2 orta boy kuru soğanı doğrayıp sıvı yağda biraz kavuruyorum. Biraz kavurduktan sonra 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tepeleme kuru nane ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. 1 çay kaşığı da karabiber ekliyorum. 1 yemek kaşığı da kaju baharatı ekliyorum. Varsa ekleyin, yoksa eklemeyebilirsiniz ama çok lezzet veriyor ve iyice karıştırıyorum. En son tuzu da ekliyorum. Tuzu tadına bakarak ayarlayabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar ekledim. Ocağı kapatıp ocaktan alıyorum. Böyle tavukları böyle küçük haline parçaladım. Böyle didik didik yaptım. Küçük küçük parçaladım. Ocaktan aldığım soğanı, baharatı, salçayı önce bunu üzerine ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Videoyu elimden geldiği kadarıyla kısa tutmaya çalıştım. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. İyice karıştırdım. İyice karıştırdıktan sonra hazırladığım pirinci üzerine ekliyorum. Sıcak sıcak soğanı, salçayı, baharatı hepsini sıcak sıcak ekledim. Şimdi pirinci üzerine ekleyip bunu da iyice karıştıracağım.
Güzelce karıştırıyorum. Demet maydanozu da ince ince doğruyorum. Önce bu saplarını atıyorum. Daha sonra maydanozu ince ince kıyıyorum. Böyle doğruyorum. Maydanozu da üzerine ekleyip iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Tadına baktım, tuzu eksikti. Yarım çay kaşığı tuz ekledim. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. 5 bezeye böldüm hamurumu, biraz unladım yapışmaması için. Bir tane burada hamurum. Şimdi üzerini kapatıyorum kabuk tutmasın diye. Bir merdane yardımıyla hafif unluya unluya hamurumu bu şekilde açıyorum. Hafif hafif unluyorum ve açıyorum. Önce merdane ile biraz büyüttüm. Daha sonra oklavayla açıyorum. Bu şekilde hafif unlaya unlaya bu şekilde incelttim. Böyle incelttim. Şimdi hamurumu, yufkamı bu şekilde açtım. Yufka gibi açtım, incelttim. Şimdi bir kapakla bu şekilde kesip hazırlıyorum. Şöyle hepsini böyle kesip hazırlıyorum. Böyle kesip hazırlıyorum. Böyle. İç malzemem soğudu. Onu getirdim. Hemen şimdi alıyorum. İç malzemeden alıp içine koyup bu şekilde kapatıyorum. Şöyle kapatacağım. Böyle. Sonra uçlarını böyle bastırarak açılmaması için iyice bastırıyorum. Açılmasın diye şöyle güzel bir şekilde bastırıyorum.
Hiçbir şekilde açılma olmasın diye. Tepsiye biraz un serptim. Tepsiye alıyorum. Hepsini bu şekilde yapıp hazırlıyorum. Bir tane daha aldım. Bir tane daha göstereyim. Tam ortasına koydum. İncecik açtım. Şöyle şu şekilde haşlanan bunları haşlayacağım. Haşlama için incecik yapıyorum. Kızartma için bir tık kalın açıyorum yufkamı. Bu şekilde doldurup unladığım tepsiye alıyorum. Tekrar bir tane daha bakın incecik yufka açtım. İncecik yufka gibi açtım. İç hamurumdan alıp koyuyorum ortasına. İyice böyle dolduruyorum. Sonra kapatıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Yanlarından iyice sıkıp şöyle iyice sıkıyorum. Haşladığım zaman açılmaması için bu şekilde bir tane daha yapayım. Şöyle iç dolgusu güzel olsun. Böyle bol bol koyalım. Şöyle dolduruyorum. Şöyle de bastırabilirsiniz de. Şöyle bastırıyorum. Ondan sonra kapatıyorum. Ondan sonra yanlarından iyice sıkıyorum. Bu şekilde sıkıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Neredeyse iç içinde görünüyor. O kadar ince yaptım. Hiç korkmayın, incecik yapın. Haşlanma olanı böyle incecik yapalım. Böyle. Ondan sonra unladığım tepsiye bunu da bırakıyorum. Hepsini bu şekilde yapıp hazırlayacağım.
Evet, işte hepsini yapıp bu şekilde hazırladım. Bu kadar çıktı. Bol bol bereketli maşallah. Haşlama için bir büyük tencereye yarısından daha fazla su aldım. Kaynamak üzere bir tutam kaya tuzu suyun içine ekliyorum. Su kaynadıktan sonra haşlama için hazırladığım şamşamokları suyun içine atıyorum. Bu şekilde suyun içine atıyorum. Çok fazla atmıyorum. Büyük tencerede yapıyorum. Büyük tencerede yaptığınız zaman 15 adet yeterli oluyor. Küçük tencerede ise 4-5 adet yeterli olur. Tahta kaşığın arka tarafından şöyle bir karıştırmış gibi yapıyorum. Ön taraftan değil, sırt tarafından, kaşığın sırt tarafından şöyle bir karıştırdım. 5-6 dakika haşlıyorum. Çok fazla haşlamıyorum. Haşladığı nasıl anlarız haşlandığını? Hemen hepsi üste çıkıyor. Üste çıktığı zaman haşlanmış oluyor. Hemen kaşık bir kevgirle, bir kaşıkla da alabilirsiniz. Hemen sudan alıyorum. Dakika tuttum. 6 dakika haşladım. Suyunu üzerine çıktıktan sonra bir dakika daha haşladım. Ondan sonra hepsini bu şekilde sudan çıkarıp bir süzgecin üzerine önce koyuyorum. Şöyle süzgecimi de göstereyim sizlere. Bir süzgecin üzerine koyuyorum. Hepsini bu şekilde sudan çıkartıyorum. Kızartmak için bolca bir yağ aldım. Derin bir tencereye de bir tavaya da alabilirsiniz. Şöyle hemen içine atıp güzelce kızartıyorum. Kızartmayı da bu şekilde yapıyorum. Hemen böyle ters çeviriyorum. Kızarmışı da çok güzel. Suda haşlanması da çok güzel, çok lezzetli. Evet, şöyle hafif benek benek olunca yağdan çıkartıyorum bu şekilde. Şöyle göstereyim.
Evet, bunlar da bu şekilde kızarttım. Yoğurt da çok güzel gidiyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu haşlanmış, bu da kızarmış şamşamok. Şimdi haşlanmış şamşamok için biraz pul biber kavurdum. Şöyle pul biberle taçlandırıyorum. Çok lezzetli oluyor, mutlaka pul biber eksik etmeyin. Yağda pul biber kavurdum. Nasıl görünüyor? Gerçekten muhteşem bir lezzeti var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bir de yakından göstereyim sizlere. Buraya kadar beni izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz bütün tariflerimden haberdar olursunuz. Bana da destek olmuş olursunuz. Beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sorularınız ve görüşlerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgi, sağlıklı kalın.